Evet dostlar, arkadaşlar, biliyorsunuz ki üç haftalık listeler yayınlıyorum. Şu anda bu liste iki günlük. Bu liste arkadaşlar bir hafta iki günlük. Şu listede arkadaşlar iki hafta iki günlük. Yani bunun bitmesine yaklaşık üç gün var. Bakın arkadaşlar yüzde yüz kırk, yüzde yüz kırk daha iki hafta iki günlük hissede Manas yüzde yüz dört, Allah bereket versin diyelim. Bunları zaten dün söylemiştik arkadaşlar. Bu hissede şu anda yaklaşık yüzde seksen beş civarında bir başarımız var ama son listede müthiş var arkadaşlar. Bakın iki günlük listeye biraz sonra geleceğim. Tabi bunları kimler görüyor arkadaşlar son listeyi? Katıldan üye olanlar ve TikTok'tan arkadaşlar abonelik kısmından, profilinden abonelik kısmından abone olanlar. Bakın burada da arkadaşlar benzer bir durum var. Burada da gayet güzel bunlar sıralanmış. Arkadaşlar burada da en yüksek şu anda yüzde altmış iki ile yayla, bakın bir tavan burada yaylada var. Bugün tavanlar biraz az ama bir tane de Ensar'da tavanımız var arkadaşlar. Bunun dışında bakın son listemize arkadaşlar toplamda yüzde doksan altı başarı sadece bir hissemiz, bakın şu hissemiz arkadaşlar. Bunun dışındaki tüm hisseler borsamızdan daha fazla kazandırdı. Neye göre? En yüksek noktasına göre arkadaşlar. Bakın benim bütün hisselerim tepki hareketinin üzerine kurulu uzun vadeli hisseler değil. Böyle iki üç hafta içerisinde tepki hareketini vurduk. Borsanın üzerinden çıkan, çıkma ihtimali var. Kapanışa göre değil bakın arkadaşlar. Kardeşim tepki hareketi arada bir çıkar ne olacak? Önemli değil, yakalayamayız diyebilirsiniz arkadaşlar. Bakın en sonunda gördüğüm sıfır nokta doksan altı borsamız iki günde sıfır nokta doksan altı değer kazanırken portföyümün tamamı yüzde üç virgül altmış dört. Bakın arkadaşlar burada hangileri neye göre yapıyorum? Tepki hareketine göre, e, yükseliş trendinde olup da Bollinger Bandı'nın orta noktada deyip zıplama hareketi yapma ihtimali olanlara, hacmi artanlara, Bollinger Bandı'ndan daralma yapanlar, R S I'de pozitif uyumsuzluk olanlar arkadaşlar. Bakın arkadaşlar en yükseğe göre yaklaşık dört kata yakın bir getiri. Bakın dört kata getiri hem de iki günde. Hayırlısı olsun diyelim. Şu anda arkadaşlar yüzde on üzerinde üç tane hissemize en yüksek getirisini ge-, getirmiş. Tabii kapanışa göre, göre sadece bir tanesi arkadaşlar, e, en yükseğe göre. E, şey, kapanışa göre yüzde on üç nokta elli dört. Hayırlısı bakalım. Hep beraber listenin sonunu göreceğiz. yüzde doksan altı, yüzde doksan altı nokta altı gayet güzel bir başarı diye düşünüyorum. İnşallah yüzde yüz olur. İyi akşamlar diyorum. İyi olmayı unutmayın. Görüşürüz. Allah'a emanet olun.